Onu cephede bir yerlere götürmek zor olsa gerek e, herhalde ama.
Aralarında bir konsensus oluşmuş. Zaten koskoca Albay Ayıcı Arif diye anılıyor herkes tarafından. Yani en ciddi hatıratlarda bile Ayıcı Arif diyor.
Evet, gerçekten enteresanmış. Bu e, Fox'u da açıkçası şimdi e, görmüş oldum ben.
Bu biraz daha öncesi, tam Çanakkale Savaşı'nın orta şeyi. Başta Esat Paşa var. Esat Paşa tabii hepsinin biraz daha komutanı. Gorç Paşa Alman komutan. Ee, burada soldan üçüncü, orada da yeni şey madalyasını almış. Çanakkale madalyasını almış.
Hı hı.
Burası e, şey e, silah tamirhanesinin açılışı.
Evet, yeri soracaktım.
Yani eski bir binayı e, savaş için yeni e, gereklerden dolayı tamirhaneye çevriliyor. Oranın açılış günü çekilen fotoğraf. Şu an gitseniz aynı binaya bu fotoğrafı e, aynı şey birebir insan boyutunda canlandırmış durumdalar. Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla e, buradan sonra oraya gidip de rastlayanlar hatırlarlar artık, bir daha unutmazlar.
Evet, bu, bu fotoğrafta İzzettin Çalışlar da var.
Bu da Çanakkale'deki işte nadir diyeceğim çünkü orada o kadar da çok fotoğraf yok biliyorsunuz. on on beş kadar Mustafa Kemal'li Çanakkale fotoğrafı var.
Hı hı.
Belli günlerde çekim yapılabiliyor. Burada da hemen solundaki işte zaten bu fotoğraf dizilişlerinde kimin ne olduğu da anlaşılır hep.
Öyle mi?
Yani evet.
Bir, bir rütbe dizilimi mi vardır?
Önde ve ortada komutan, ona ona en yakında bir genel şey genel diyorum kurmay başkanı ve diğer kurmay. Bu daha da geri, böyle geriye doğru atlayarak gidiyoruz. E, harp akademileri çevre. En solda dikkat ederseniz Mustafa Kemal gencecik.
Evet, evet.
E, sağdan dördüncü de dedem oradan kendini göstermeye çalışıyor. Ee, öndeki e, Ali Rıza Sedes'te, sonra Çanakkale'de özellikle Conkbayırı'nda onlardan daha rütbeli olmasına rağmen tandem ya da ihtiyat gücü olarak e, savaşa müdahale edip önemli destek sağlayacak.
Evet. E, evet. Peki bu, bu fotoğrafta böyle yolları ayrı düşenler, bu mücadelenin içerisinde olmayı tercih etmeyenler var mı sonrası için?
Hmm.
Tek tek isim isim çalıştınız mı?
O, o, o tür, o, hayır hayır tabii tabii, tabii ama bunlar o zaman konmuş, şekilli zaman konmuş e, işaretler.
Böyle çünkü bir işaretlenmiş gibi görünüyor herkes. Hı.
Bu, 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 buradan şöyle şunu söyleyebilirim. Yarısına yakını şehittir.
Hı.
Geri kalanda da öyle üzerine dedikodu yapabileceğimiz kimse yok.
Harika.
<laughs>
Peki devam edelim.
Evet, bundan bahsetmiştik zaten.
Bu, evet, az önce konuştuğumuz e, Atatürk'ün e, dedenizin omzuna elini koyduğu fotoğraf.
Bunun özelliği de e, hani Atatürk'ün sevdiği şarkılara <laughs> eşlik etsin diye değil, dedemin en küçük fotoğrafı. Yani daha şu solda, o da kendi babasının yanında oturuyor. Bu, bu yaşta e, yani ortaokul yaşı, Rüştiye, askeri Rüştiye'ye gitmeden hemen öncesi yine yan yana çekilmiş bir fotoğraf.
Hı hı.
Bu da Çanakkale deyince ilk akla gelen ve en çok görünen fotoğraftır. Ben yine de bunu şey yapmak istiyorum. Birincisi sol baştaki dedem bazen kadraj uymadığı için onu çıkarıyorlar ya da posterlerde <laughs> Photoshop'la kesiyorlar. <laughs> Yani o da mühim bir adam, haberiniz olsun. <laughs> Orijinali bozmuyor. Bir de arkadaki eri çok seviyorum.
Evet.
Aslında fotoğrafın orijinalinde arkada bir isimsiz Mehmetçik var.
Evet, evet.
Ee, hı hı, tabii tabii o olmasa kim ne yapacak?
İyi ki var. İyi ki var.
Dolayısıyla buradan grafikerlere mesaj yollamış <laughs> olayım.
Ee, evet. Bu e, Anıtkabir.
Şimdi ben siz istediniz diye evden bir torba e, enteresan olacağını düşündüğüm görseli aldım getirdim.
Evet. Harika.
Yani şimdi başka bir torbaya geçiyoruz.
Tamamen sizin ellerinize bırakıyorum ben bu yolculuğu.
<laughs> Yok ama sizi yönlendirmeleriniz çok iyi oluyor.
Buyurun. Neden bu, bu fotoğrafta var?
Ee, siz bir şey sormaya devam edin bence.
Buradayım ben. Neden bu fotoğraf?
Şimdi bunu niye getirdim? Çünkü bunu da, bunu da ben yeni keşfettim geçenlerde. Biliyordum böyle bir hikaye olduğunu ama bu Anıtkabir desem inanır mısınız diyeyim.
Hı hı.
Kısmen benziyor ama aslında Anıtkabir...
Yani ilk planlandığı hali mi?
E, hayır, bu Anıtkabir için açılan proje yarışmasının kazanan proje.
Hmm.
E, e, yanlış söylüyorsam Emin Onat olması lazım mimarı.
Peki.
E, ve bu şeyi
E, fotoğrafı alabilir miyiz Anıtkabir fotoğrafını lütfen geriye?
buradaki bu, bu bize neyi çağrıştırıyor diye, yani niye böyle düşünmüş diye kurcalayınca da aslında şeye referans ver, veriyor. Ee, burası nedir? Anıtkabir diyoruz biz ama aslında Atatürk'ün mozolesidir bütün dünya dillerinde. E, mozole nedir? Mozoleum. Ee, aslında o da şeyden etimolojik olarak Mozolos'un yeri. Yani ilk bildiğimiz literatüre giren mozoleum, Mozolos'un mezarı. O ne, hangisi? Bodrum'daki işte dünyanın yedi harikasından biri olan e, yapı. Şimdi sadece temel çukuru var ama işte maketlerinden falan, e, çünkü o, <laughs> onun taşlarıyla da işte kale inşa edilmiş, başka şeyler yapılmış vaktiyle.
Hı hı.
Ama yani burada bunun tasarımcısı e, Mozoleum'u referans alarak, yani dünyanın yedi harikasından biri alarak şey.
Evet ama sonra bir değişiklik e, oluyor anladığımız kadarıyla bu kazanan eser.
Sonra evet, inşa, inşası da çok uzun sürüyor zaten.
Evet.
Yine devletin tahsisatı falan biraz problemli oluyor.
Ee, orada çok dedikodu var ama ne, ne, ne kadarı gerçek ne kadarı değil bilmiyorum. Onun için yalanları tekrar etmeyeyim ama bu proje tıraşlanıyor.
Hı hı.
Normalde günümüzde olsa yani mimarların telif haklarına <laughs> saygı duyulan bir e, daha bir dönem olsaydı böyle bir Anıtkabir olacak idi.
Evet. Bazı bölümlerinden vazgeçiliyor sanırım. Peki. Ama işte böyle olmuş, böylesi de çok.
Görmüş müydünüz daha önce?
Hayır, görmemiştim.
Güzel.
Görmemiştim.
Bunu görmüş müydünüz?
Ee, bu biraz anlatırsanız e, görmediğimi düşünüyorum. Bu fotoğraf neden e, sizinle geldi?
Burası, e, çünkü burası Ankara.
Evet.
Ve bu Ankara'nın bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki hali.
Tarih? Evet.
Ee, bundan Yenişehir ismiyle verilen, sıfırdan inşa edilen, bataklıklar kurutularak e, tanzim edilen ve planlanan, altyapı planlaması ayrı yapılan, kent planlaması da işte e, Avrupa'nın o dönemki en e, yetkin kent planlamacıları davet edip onlar arasında da yarıştırma ve birbirine tokuşturarak e, karar verilen projeler sonucu e, bir de uygulanmış hali.
Neresi tam olarak Ankara'da? Evet. Evet. Evet.
E, yani burada Ankara'ya dair bir fotoğraf gösterdim ama on tane göstersem her birinden başka bir Ankara hikayesi çıkabilir.
Peki.
Bir de bir özelliği de işte heykelin kentlere girmesi.
Peki.
Çünkü bizde heykel yani gerek dini sebeplerle gerekse de pek onunla pek ilgilenmediğimiz için yoktu. Yani şey bir, bir
Yani yeni e, Cumhuriyet'in e, dönüşümüne dair bize bir, bir önemli bir gösterge sunuyor aslında bu.
Hı hı. Tabii. Yani bulvar, cadde, belli bir belli servislerin yer aldığı işte müzeydi, hastaneydi, e, postaneydi, diğer hanelerde bunların belli mesafelerle yer aldıkları yerler.
Evet. Evet.
Bir de mimariye bakarsanız yani e, modern mimarinin yalın e, cepheleriyle e, yani bir şehir hayal edip onu gerçekleştirilmesinin fotoğrafı olduğu için getirdim.
Evet. Evet. Şimdi e, hızlıca devam edelim çünkü e, araya gitmeden bu fotoğrafları bilemiyorum e, tamamlayabilir miyiz ama bu çocuklar kim?
Tanımıyorum ben de ama kask takmadığı için kendisini uyarmak <laughs> istiyorum.
Peki, e, Cumhuriyet Köy...
E, motorun üzerinde yazan e, yani mobilet, motosiklet bayağı aslında bu yaşta kullanmamış olması lazım ama e, köy enstitüsü yazıyor.
Hmm.
E, köy enstitüleri ve halk evleri bu Cumhuriyet'in e, ideolojisini ve hayallerini gerçekleştirmek için kullandığı iki büyük araç.
Evet. Evet.
Bunlara her fırsatta e, Değinmekte fayda görüyorum. Belki tekrar ihtiyacımız olabilir diye.
Evet. Evet. Çok önemliydi. Yokluğu, neden kapandığı, kapanmasının nelere yol açtığı, kapanmasalardı ne olacağı çok e, konuşuldu.
Hı hı.
E, bugün başka bir e, ülkeden mi söz ediyor olurduk eğer köy enstitüleri e, kapanmasaydı sorusu çok önemli bir soru gerçekten. İşte bu çocuklar da e, ya enstitünün e,
Ben enstitü müdürü falan çocuklarıdır. Biraz torpilli gözüküyorlar.
motorunu e, kullanıyorlar.
<laughs>
Şimdi çok önemli bir fotoğraf çok kısa bir süre ekranda kaldı. Şimdi birazdan bu fotoğraf üzerine konuşacağız e, sayın seyirciler. Bence bu çok önemli bir fotoğraf gerçekten. Bugün için özellikle çok önemli bir fotoğraf. Bize çok şey söyleyen bir fotoğraf. Böyle kısacık bir ara verelim müsaadenizle. Sonra e, neden önemli? Ne oldu da Türkiye'de camilerde mahya olarak Atatürk yazarken bugün e, adı anılmaz oldu? Soralım bakalım.